Merhaba arkadaşlar. Balıkesir Burhaniye'den Bursa'ya gelen Erkin Bey'in 2018 model ST Line EcoSport aracındayız. Aracımızın arkadaşlar bize gelme amacı aracımızda orijinal Sync 3 8 inç orijinal Sync 3 ekran mevcut. Bu ekranımıza orijinal haliyle universal ithal bir kamera montajı ve programlaması yaptık. Aynı zamanda da aracımızın diğer kapalı olan gizli özelliklerini aktif hale getirdik. Nedir bunlar? Mesela kapıların kilitleyince sesli geri bildirimi. Bunlar da ikinci kez basmada dit diye arkadaşlar kapı korna bildirimi yapar. Ayrıca kapıların hıza dayalı otomatik kilitlemesi, gösterge paneline pusula sekmesi getirilmesi, aynı zamanda Sync 3 ekranımıza sesli komutlu klima sekmesinin getirilmesi ve kapılara duyarlı hırsızlık alarmını da aktif hale getirdik arkadaşlar. Şimdi şöyle alarmımızı test edelim. Şu an kapılarımız kilitliydi zaten. Hırsız geldi örnek olarak. Kapıyı açtığında sesi duyabiliyorsunuz. Sürücü kapısında bu şekil önce uyarı verir arkadaşlar. Bunun nedeni kumandanın pilinin bitmesine karşı. Diğer üç kapı açılırsa direkt korna çalmaya başlar. Şimdi korna çalmaya başlayacak. Kumandanın açma tuşundan kapatabiliriz arkadaşlar. Şimdi kameramızı gösterelim size. Orijinal kameramızın yeri burasıdır arkadaşlar. Tabii bizim kullandığımız universal hareket çizgili ithal bir kameradır. Görüntüsü gayet güzeldir, geniş açılıdır. Aracın arka manevrasına göre çizgilerimiz universal olarak hareket eder. Şimdi kumandamızı, aracımızın kontağını açalım. Gösterge panelinde gördüğünüz gibi arkadaşlar pusula sekmemiz aktif olarak görünmektedir. Şöyle klima sekmemiz buradan açtığımız zaman aşağısı da değişiyor görüldüğü gibi. Şimdi sesli komutlu olarak çalıştıralım klimamızı. 22 derece ayarla.
22. Bu doğru mu?
Evet. Görüldüğü gibi hem aşağıdan hem de yukarıda klima derecemiz görünmektedir. Şimdi arkadaşlar geri görüş kameramızın testini yapalım. Klimamızı kapatalım şöyle. Normal kontağımız şu an açık. Geri vitese taktığımız anda görüldüğü gibi geri görüş kameramız devrede. Tampon hizasını görebiliyoruz görüldüğü gibi. Açımız gayet geniş, görüntüsü gayet güzeldir arkadaşlar. Şimdi çizgilerimizin universal olarak nasıl hareket ettiğini gösterelim size. Aynı zamanda park sensörlerimiz de devrede arkadaşlar. Onlar da iptal olmadı. Şöyle görüldüğü gibi çizgilerimiz universal olarak hareketli ve aynı zamanda park sensörlerimizi de gördünüz. Görüldüğü gibi gayet stabil olarak çalışmaktadır.
Erkin Bey'e hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. Yaptırmak isteyen arkadaşlar açıklamalar bölümündeki numaramdan bana ulaşabilirler.
Amma o Ermənistana verilən müqabilində bunlar çox kiçikdir.